Merhaba arkadaşlar. Kaan Çetinkaya 06 hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle saklambaç oynayacağız galiba. Hemen sözü fazla uzatmadan hadi hemen başlayalım, oyuna geçelim.
İlk önce
Arkadaşlar ilk önce Kaan ebe.
İlk önce sen, bana ne?
Tamam, ben alayım hadi. Nereye sayayım? Buraya mı?
Sen bilirsin, say.
Tamam, ben sayıyorum o zaman.
100'e kadar.
Arkadaş 100'e kadar olmaz. 30. 30.
30'a kadar, tamam.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Sobe!
Ama ben daha sayayım. Bir dakika, bir şey söyleyeceğim ama belli bir sınır koyalım. Sadece bu odanın içi, yani sadece salon, ne dersin?
Tamam.
Salonun dışına çıkmak yok. Baştan başlıyoruz. Ben burada gözlerimi kapatacağım. Bir yeri burası. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Sağım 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 saklamaya bak. Evet arkadaşlar. Nereye saklandığını biliyorum. Gelin benimle. Sobe.
Sobe, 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 sobe.
Hayır. <laughs> Hayır. Seni bulduğumda buraya vuracağım. O zaman sobe olacak. Öyle hemen sobe olmuyor. Hadi sıra sende.
Başka bir şey oynayalım. Mesela
Olmaz. Bu videodan sonra başka bir şey oynarız.
polisçilik oynayalım.
Sonra oynarız, tamam.
Ebecilik oynayalım. Ebe!
Ebecilik ama bir şey söyleyeceğim. Şimdilik saklambaç, sonra ebe videosu çekeriz. Söz bak. Hadi sen ebesin.
1, 2, 3, 4. Ver ben tutayım kamerayı.
Gerek yok.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Ya.
Sobe, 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 sobe.
Zamanında çıksaydım böyle olmayacaktı.
Hayır, teşekkür ederim. Sıra bende hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Samsung sobe saklanmayın be. Samsung önüm arkam sobe saklan. Burada yok. Arkaya bakacağım. Burada olabilir.
Keşke diyecek zamanım kalmadı.
Orada da değil.
Acelem Ecele
Diğer tarafta olabilir. Burada da değil. Nerede bu ya? Neyse.
Sobe sobe.
Sobe. <laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Sınır koymuştuk ama yine de neyse hadi. Şimdi sıra ben, sen de hadi. Ben nereye saklan?
1, 2, 3, 20'ye kadar sayacağım.
Hadi. Tamam hadi.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nerededir bu Aysima arkadaşlar? Ha, şimdi anladım. <laughs> Sobe.
Benim aslında hızlı ve tetikli olmam gerekiyor. Neyse.
Neyse, bugünkü videomuz yeter.
Tamam hadi yeter.
Videomuzun sonuna geldik. Kaan Çetinkaya 06'ya abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Aysima bir şey diyecek size değil mi?
Bir dakika. Ne söyleyeceğim?
Başka ne oynayacağımızı.
Arkadaşlar oynayacak saklambaç videomuz bu kadardı. <coughs> Sonra da körebe oynayacağız, ebelemece oynayacağız o şekilde. Ya, challenge'lerimiz de olacak. Bu arada arkadaşlar Kaan Tunceli'ye taşınmayı planlıyormuş. O zaman video nasıl çekeceğiz bilmiyorum. Artık bu birkaç günü değerlendiririz artık. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum...
Senin kanalın neydi o? Değil mi?
Barbie Kent. Barbie Kent'e de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 30 abonem var. Benim de kanalım var yani. Adı Barbie Kent. Like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.